Biyomedikal Cihaz Teknolojisi Bölümü gerek tıpta gerekse de biyolojik bilimlerde kullanılan her türlü tıbbi cihaz ve aletlerin üretiminde görev alabilecek, bunların ilgili alanlara montajını gerçekleştirebilecek ve gerektiğinde tüm bu cihaz ve aletlerin bakım ve onarımlarını yapabilecek meslek elemanları yetiştiren bir ön lisans programıdır. Bölüm mezunlarının iş imkanları ve çalışma olanakları, iş alanları geniş olsa da kamu kurum ve kuruluşlarına KPSS ile girmeleri pek de kolay olmayacaktır. Son yıllarda yapılan atamalarda bu bölüme ya çok az kontenjan verildiği ya da bölüme hiç kontenjan verilmediği görülüyor. Durum bu olunca da KPSS'ye girip yüksek puan almanın da pek anlamı kalmıyor. Peki bu bölüm mezunu iş imkanları nelerdir? Türkiye kamu hastaneleri, üniversite hastaneleri, eğitim ve araştırma hastaneleri, özel hastaneler, ağız ve diş sağlığı merkezleri, biyomedikal cihazları üreten firmalar, biyomedikal ürünlerinin satışını yapan firmalar, teknik servisler bölüm iş olanakları arasındadır. Bölüm mezununun görevleri arasında her türlü tıbbi alet ve cihazın üretiminde görev alması, üretimi yapılan tıbbi cihaz ve aletlerin nasıl kullanıldığını bilmesi, tıbbi cihaz ve aletleri ihtiyaç duyulan sağlık kurumlarının ilgili birimlerinde monte etmesi, alet ve cihazların bakım ve onarımını yapması başlıca görevleri arasındadır. Bölüm mezunu teknikerlerin maaşları 4000 TL civarındadır. Tabi bu maaş herhangi bir kamu kurumunda çalışanlar için geçerlidir. Özelde çalışanlar genellikle daha düşük maaş alabilirler.